Günaydın arkadaşlar. Bugün hareket günü başladı. Neredeydik? Gölcük'teydik. Ödemiş Göl- Gölcük'teydik. Şimdi bizde bir tane romork var. Bir de motokaravanımız var. Neler yapacağız şimdi Fuat'cığım yola çıkmadan önce?
Günaydın. Şimdi arkadaşlar e, kamp alanını terk etmeden önce yapılması gereken şeyler var. Araçlara mutlaka ilk önce lastikleri kontrol ediliyor. Tentenin kapalı olup ayak basamağının kapalı olup olmadığına mutlaka bakmamız lazım.
Tentemiz kapalı mı?
Tenteyi kapattım. Ayaklığı kapattım. Tente kapalı, ayaklık kapalı. Lastik havalarında sıkıntı yok. Şu anda tıfılın lastikleri, sağ lastikte küçük bir iniklik var ama o yolda şişireceğiz. Şu anda bize bir zarar vermeyecek. Her şey yolunda. Şimdi neler yapıyoruz, nasıl hareket ediyoruz hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Evet, şimdi Fuat önce arabayı çevirecek. Bu arada arabanın içinde de yapılması gerekenler var. Arabanın içinde ne yapıyorsunuz? O ortalıkta hareket halindeyken dökülecek bütün malzemeleri korumaya alıyorsunuz. Çekmecelerin hepsini kilitliyorsunuz. Yani hareket halindeyken aracın içerisinde hiçbir şeyin düşmemesi gerekiyor. Biz şimdi önce gördüğünüz gibi aracımıza bir pozisyon vereceğiz. Daha sonra tıfılımıza bir pozisyon vereceğiz. Bağlantıyı kuracağız. Sonra yola düşeceğiz. Bu arada sizi manzaradan mahrum etmeyeyim. Ali Baba kamp ve piknik alanındayız. İzmir Gölcük'te. Bizi çok güzel ağırladılar. Harika bir yer. Hava soğuk olmasına rağmen biz çok mutluyduk. Yılbaşını burada geçirdik. Her şey çok güzeldi. Evet, burada Can Karavan'ın karavanı var. Yaklaşık yılbaşında altmış karavan kadardık. üç karavan kaldık. Üçü de bugün hareket edecek artık. Hop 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 hop. Aşkım. Evet, ufak bir ağaca temas yaşadık. Ağacı.
Canlı canlı ağaca nasıl dokunulur mu seyrettim?
Evet, canlı canlı ağaca nasıl dokunulur? Nasıl görmedin onu sen ya?
Ee, vallahi o kadar da baktım.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Tamam. Can, geliyor musun? Evet, şimdi Can yardım edecek. Normalde bu işleri biz Fuat'la birlikte yapıyoruz. Ama ben şimdi video çektiğim için maalesef yapamayacağım. Sağ olsun Can yardım edecek.
Yani şuradan çekiyorsun gemileri.
Tamam. Ben buradan alıyorum.
Hadi hadi.
Evet, hadi bakalım.
Geliyorum hop.
Bu arada römorkun içinde ne olduğunu merak edenlere söyleyelim.
Devam ediyoruz.
Römorkun içinde motorumuz var. Biz kamp hayatına motor ve çadırla başlamıştık.
Gel öne abi.
Karavanı aldıktan sonra, bunun da hikayesini çekeceğiz size.
Tutuyorum. Gel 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 gel.
Motorumuzdan vazgeçemedik.
Az yavaş.
O yüzden bu römorku aldık. İçini de göstereceğim şimdi size. Yalnız ben öbür tarafa geçeyim şimdi. Evet, buradan bağlantıyı yapıyoruz.
Mandal kendi attı. Sabitlendi. Emniyet supabı artı elektrik fişimiz. Sonra bu kalkık olmalı.
Pilot tekeri ayıracağız.
Bu pilot tekeri de ayırıyoruz arkadaşlar.
İşlem tamam.
Bunu sıkmak lazım. Yolda gevşemesin.
Evet, bakalım burada ne var? Size bahsetmiştim. Biz burayı şu an depolama alanı olarak da kullanıyoruz. Motorumuz da burada. Bu sabit kaldığımız yerlerde havada güzelse motorumuzu indiriyoruz. Bu römorkta iki kişi misafir edebiliyoruz. Günaydın Derya.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın Can. Can, bu arada çok teşekkür ediyoruz.
Gidiyoruz. Rica ederim.
Organizasyon çok güzeldi gerçekten.
Rica ederim.
Ee, çok, evet.
Sizler için de, bizler için de. Biz bizeydik.
Ee, Can Karavanı olarak hep aklımızdasınız artık.
Teşekkür ederiz.
Bundan sonra her yerde yolumuz kesişecek diye düşünüyorum.
Her zaman. Her zaman. Siz nereye, biz oraya. Biz nereye, siz oraya.
Evet. <laughs>
Aynen öyle. Neredeyseniz oradayız. Sponzetlerle motoru sabitledik. Arka kapının iç kilidini taktık. Dış kilitleri çalışıyor.
Abi bir de şeyden bahset istersen.
Kapanıyor.
Çok merak ederler. Ben e, inanırım. Kilosu ne? Ağırlığı ne?
Heh. Şimdi ben bunu motosikletimi taşımak için aldım.
Evet.
İki sene önce aldım Konya'dan. Ee, iki yüz seksen kilo ağırlığı var.
Motor.
Motorun içi o da iki yüz yetmiş beş kilo.
İşte neredeyse altı yüz elli yedi yüz kilo civarında bir yük oluyor.
Arkanda bir yedi yüz kilo çekiyorsun. Yani nereden baksan işte O bir belgeli bir çekme karavan çekiyor gibisin.
Hemen hemen. Çekiyor gibi. O bir belge.
Hem de bunu
Zaten bütün römorklarda O bir belgesi olmak zorunda.
evet
Polis durdurduğunda bunda hiçbir şey sormuyor arkadaşlar. Burada şasede O bir belgesi var mı yok mu ona bakıyorlar.
bana bakıyor.
O bir belgesi var. Burada bu plaka düşmüş olabilir. İçeride bir kağıt var. O bir belgeli olduğunu ispatlıyorsun. Başka hiçbir şey istenmiyor. Plaka istenmiyor. Fakat bu plakayı sakladığı için arkaya bir plaka yapıştırmakta yarar var.
Araç plakasının aynısı burada olmak zorunda.
Aynısını e, emniyetten yaptırmaya da gerek yok. Herhangi bir yazıyla oraya araç plakasını yazmak yeterli.
Yazdırabiliriz.
Ben iki tane yaptırdım. Çıkartma ikisi de düştü. Şimdi plaka yaptırdım. Plakalıkla arkaya takacağım tekrar.
Çok güzel. Yolda zorlanıyor musun abi?
Yolda bu çok hafif olduğu için hiçbir şekilde zorlanmıyorum. E, fakat e, bir buçuk litreye yakın yakıtıyor.
Fazla bir yakıt yakıyorsun.
On, benim arabam on buçuk litre yakacakken on iki litre yakıyorum yüz kilometre.
yüz kilometre. Evet, aradaki fark bu işte. Bu araçlar genelde on litre, dokuz buçuk, on, on buçuk yakar. Ee, arkada bir çekme karavanı olduğu için, bir tıfıl olduğu için on iki litrelere falan çıkıyor. Doğru.
Doğru.
Doğru tespit. Çok güzel ölçmüşsün.
Evet. on iki litre civarında yakıyor. E, yani sürekli yollarda olduğumuz için e, her şeyi hesaplamak zorundayız.
Değil mi?
Mazot en çok verimizi bükenlerden bir senede yüzde kırk şey yüzde dört yüz arttı.
Ben de altı bin kilometre yola çıktım. üç bin sekiz yüz elli kilometre yol yapmışım. Bu kadar fiş var. Daha hesaplayacağım.
<laughs>
Daha hesaplayacağım.
Ben fiş biriktirmiyorum.
<laughs> Daha biriktiriyorum.
Fiş biriktirmiyorum. E, çünkü kartla alıyoruz. Kart ekstra de geliyor.
Aynen.
Şu mazot, bu mazot, bu mazot, bu mazot, bu mazot. O yüzden çok hareket etmemekte e, yarar görüyorum en azından bu sene.
Doğru.
Biz bir de tam zamanlı yaşıyoruz.
Evet.
Onun vermiş olduğu bir zorluk da var mazot bakımından. E, çok fazla hareket edemesek de yine de istediğimiz yerlere şu an itibariyle gidiyoruz.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Evet, biz yola çıkıyoruz arkadaşlar. İstikamet neresi, rota neresi henüz belirlemedik. Şuradan bir çıkalım, Salihli'ye doğru ineceğiz. Ondan sonra orada rotamızı belirleyeceğiz.
Ya bu, bu kadar güzel bir şey olamaz yani.
Evet.
Buradan çıkıyorsun ama nereye gideceğini bilmiyorsun. İstediğin yerde kalabiliyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun. Yani bu ama bir hedef var. Biz on beş gün sonra Samsun'da olacağız. on beş gün içinde Samsun'a doğru yaklaşacağız. Yani bir Ankara'mız var, bir Çorum var, bir Amasya var. Ee, işte sevgili kaynanacığıma bakmak için e, on beşine, on beşinde Samsun'a gidiyoruz.
Aralardan. Tamam, oraya kesiyorsun. Aa, burada da olmaz ki bu ama lütfen arkadaşlar. Ben size göl manzarası göstereyim arkadaşlar. Evet, işletme sahibimizin e, hanımefendisi Dilek Hanım da burada. Günaydın Dilekçim.
Günaydın.
Dilekçim, biz kaçıyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Evet.
Tekrar bekleriz.
Biz de geliriz. Emin olun. E, dün akşam da teşekkür ettim size. Cana yakınlığınız, misafirperverliğiniz, işletmenizin güzelliği, bütün e, imkanlar çok güzeldi. Ali Baba'ya o yüzden buradan çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz sizlere.
Herkese de tavsiye ediyoruz. İ- İzmir'de e, Ödemiş'e gelince mutlaka nereye çıkıyorsunuz? Gölcük'e çıkıyorsunuz.
Gördük Ali Baba.
Dilek Hanım'la da tanışıyorsunuz arkadaşlar. Dilekçim, tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
En kısa zamanda görüşeceğiz.
Bekleriz.
Evet, aracımız yola çıkıyor.
Evet, arkasından römorkun çekilişini görüyorsunuz. Römorkumuzun adını Tıfıl koyduk biz. İşte gelişler çok güzel, gidişler çok zor arkadaşlar. Ayrılıklar çok zor. Evet, bu şekilde yollara düşeceğiz. Bayağı bir aşağı ineceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Takip etmeden geçmeyin lütfen.